Herkese merhaba. Bu videoda omurgasız canlılardan elma salyangoz hakkında bilgiler vereceğiz. Hazırsak hemen izlemeye başlayalım. Elma salyangozları omurgasız canlılar içerisinde bakımı en kolay türlerdendir. Ortalama yaşam süresi 3-4 yıl olan elma salyangozlar saldırgan olmayan barışçıl akvaryum balıkları ile beraber yaşayabilmektedir. 20 derecenin üzerindeki su sıcaklıklarında bakılmalıdır. Bitkili akvaryumlarda bitkilere hiçbir zarar vermezler. Hatta çürüyen kısımlarını suyu kirletmeden yerler. Bunun dışında artık yem ve yosunları da yedikleri için suyun nitrat düzeyinin uygun halde kalmasına yardımcı olacaklardır. Ölü balıkları çöpçü vazifesiyle bir güzel mideye indireceklerini bilmekte de fayda var. Elma salyangozları su dışında kaldıkları zaman nemi korumak için kabuklarına gizlenirler. Bu sayede su dışında 1-2 gün kadar hayatta kalabilirler. Nasıl çoğaldıklarına gelecek olursak, elma salyangozlarının üremeleri için en az 3 cm çapında ve aynı akvaryumda bir erkek bir dişi şeklinde bulunmaları gerekir. Su sıcaklığının 25 derece ve üzerinde olmasının yanı sıra yeterli besinleri de buluyorlarsa üremeyi gerçekleştirirler. Yavaş hareketleriyle bilinen elma salyangozlarının çiftleşme süresi de 20 saati geçebilmektedir. Birleşmeden sonra yumurta dökmeleri 4-5 saat kadar sürecek ve yumurtaları suyun dışında nemli bir yüzeye bırakacaklardır. Suyun üstüne bıraktıkları bu yumurtalar birbirine yapışık halde 300 ila 500 arasında değişen sayılarda olacaktır. Yumurtalar ise bir hafta gibi bir süreçte kabuklanacak ve canlı hale gelecektir. Elma salyangoz hakkında bilinmesi gerekenleri bu şekilde özetlemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.